Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Minik bir aradan sonra tekrardan 19. düzenlenen EduPlus Finans Zirvesi'nde bir aradayız. Güneşli şu anda bir hava var bizim tarafımızda, Avcılar tarafında. Bulutlu havalar biraz dağılmaya başladı. Piyasalarda da öyle gözüküyor. CDS primlerimizde hafif bir geri çekilme söz konusu. Merkez Bankamız tekrardan rezerv biriktirmeye başlamış durumda. Dolayısıyla hani son dakika haberlerini verelim. Trump'ın Orta Doğu seyahati başladı. Şu anda Suudi Arabistan'da kendisine ikram edilen kahveyi içmemiş ama yanındaki yardımcısı bakanı içmiş. Dolayısıyla gördüğünüz gibi böyle gayet kanlı canlı, hani ekran karşısındayız diye banttan yayın yok. Kanlı canlı bir zirve yapıyoruz. Dolu dolu bir zirve yapıyoruz. Zımba gibi bir zirve yapıyoruz. İkinci gününde finans zirvesinin yine kıymetli bir konuşmacımız, yine Türkiye'nin güzide kurumlarından bizle birlikte olacak Cem Bey bizlerle. Ben kendisine hoş geldiniz deyip sözü veriyorum.
Merhabalar, hoş bulduk. Merhaba sevgili EduPlus zirvesi katılımcıları. Sizlerle büyük bir heyecan ve enerjiyle selamlıyorum. Ben Tat Metal'in CFO'su olarak yassı çelik üretimi yapan bir şirketin finansal lideri olmanın getirdiği perspektifle bugün burada sizlerle birlikteyim. Konumuz da finansal strateji ve sürdürülebilir değer yaratımı. Amacım finansal stratejilerin yalnızca şirket bilançoları güçlendirmekle kalmayıp aynı zamanda çevresel, toplumsal ve ekonomik sürdürülebilirliği nasıl destekleyebileceğini çelik sektöründen çarpıcı örnekler ve yaşanmış hikayelerle sizlere aktarmak. Bu yaklaşık 15 dakikalık yolculukta başarı hikayeleri, ders çıkarılacak başarısızlıklar, Tat Metal'in kendi deneyimlerinden anekdotlar ve Türkiye'deki çelik sektörüne özgü finans fırsatlarla dolu bir içerik sunmaya çalışacağım. Günümüz iş dünyasında başarı kavramı yeniden tanımlanıyor. Eskiden bir şirketin değeri yalnızca kâr marjları, gelir tabloları ve bilanço rakamları ile ölçülürdü. Ancak artık iş dünyası liderleri olarak hepimizin masasında çok daha büyük bir soru var. Bu şirket dünyayı nasıl iyi bir yer haline getiriyor? Sürdürülebilirlik bir moda sözcük ya da geçici bir trend olmaktan çıktı. İş yapmanın temel bir prensibi, hatta geleceğin ta kendisi haline geldi. Çelik sektörü gibi enerji yoğun, çevresel etkisi yüksek ve stratejik açıdan kritik bir alanda faaliyet gösteren bizler için bu konu çok daha büyük bir önem taşıyor. Tat Metal olarak yassı çelik üretiminde sürdürülebilirliği iş modelimizin kalbine yerleştirdik. Finansal stratejilerimiz bu vizyonu hayata geçirmenin en güçlü araçlarından biri. Kaynaklarımızı nasıl yönettiğimiz, yatırımlarımızı nereye yönlendirdiğimiz ve uzun vadeli değer yaratma anlayışımız sadece şirketimizin değil, aynı zamanda sektörümüzün ve dünyamızın geleceğini de şekillendiriyor.
Bugün sizlerle çelik sektöründen gerçek hayattan örnekler, Tat Metal'in kendi yolculuğundan kesitler ve uygulanabilir öneriler paylaşarak finansal stratejilerin sürdürülebilirlikteki dönüştürücü gücünü keşfedeceğiz. İlham verici başarılar, ibret alınacak hikayeler, başarısızlıklar ve düşündürücü anekdotlarla dolu olacak. Gelin ilk önce finansal stratejilerle sürdürülebilirlik nasıl sağlanır sorusunun cevabını arayalım. Önce finansal stratejilerini sürdürülebilirlik hedefleriyle birleştirerek çığır açan iki küresel çelik devinden ArcelorMittal ve Nucor'dan bahsedeceğim. Dünya çelik üreticilerinden biri olan ArcelorMittal, çelik ve sürdürülebilirlik vizyonuyla sektörde fark yaratıyor. Karbon salınımını azaltma, enerji verimliliğini ve geri dönüşüm projelerine ciddi yatırımlar yapıyorlar. Yeşil çelik projeleri kapsamında yenilenebilir enerji kaynakları ve hidrojen bazlı üretim teknolojilerini devreye aldılar. Bu proje ilk başta yüksek maliyetliydi ve finansal riskler taşıyordu. Ancak Arcelor uzun vadeli bir vizyonla hareket etti. Finansal stratejilerini bu yenilikçi hedeflerle uyumlu hale getirdi. Bunun sonucunda hem karbon ayak izini önemli ölçüde azalttılar hem de yeşil çelik talebinin arttığı pazarda rekabet avantajını yakaladılar. Bu finansal cesaretin ve sürdürülebilirlik vizyonunun birleşiminin sektörde nasıl bir dönüşüm yaratabileceğinin açık bir kanıtı. Diğer örneğimiz ise Nucor. ABD'nin çelik devlerinden olan bu şirket ise geri dönüşüm odaklı bir stratejiyle öne çıkıyor. Şirket hurda çelik kullanımını maksimize ederek hem üretim maliyetlerini düşürüyor hem de çevresel etkisini azaltıyor. Nucor'un finansal stratejisi bu geri dönüşüm kapasitesini artırmak için sürekli yatırım yapmayı içeriyor. Yeni nesil elektrik ark ocaklarına yaptıkları yatırımlar enerji verimliliğini artırırken karbon salınımını da ciddi oranda düşürdü. Nucor'un tesislerinden biri hurda çelik oranını %90'a çıkararak enerji tüketimini %30 azalttı. Bu başarı finansal esnekliğin ve sürdürülebilirlik odaklı vizyonun bir araya gelmesiyle mümkün oldu. Nucor'un hikayesi çelik sektöründe finansal stratejilerin çevresel hedeflerle nasıl uyum sağlayabileceğini gösteriyor. Çelik sektörü dışından da finansal stratejilerini sürdürülebilirlik hedefleriyle birleştirerek olağanüstü sonuçlar elde eden iki şirketten de bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi Unilever. Unilever 2010 yılında hayata geçirdiği sürdürülebilir yaşam planı ile iş dünyasında bir dönüm noktası yarattı. İkincisi ise hepimizin yakından bildiği Tesla. Elektrikli araç devi Tesla, finansal cesaretin ve vizyonun sürdürülebilirlikte nasıl bir fark yaratabileceğini göstermeye devam ediyor.
Tabii ki her şirket bu vizyonu yakalayamıyor. Finansal stratejilerinde değişime direnenler sürdürülebilirlik fırsatlarını kaçırıyor ve uzun vadede bedel ödüyorlar. Çelik sektöründen iki çarpıcı örnekle sizlere bu iki şirketten örnek vermek istiyorum. Bunlardan birincisi Bethlehem Steel. Bir zamanlar Amerika'nın çelik sektöründe dev bir isim olan Bethlehem, 20. yüzyılın büyük bir kısmında liderdi. Ancak teknolojik yeniliklerle sürdürülebilirlik trendlerine ayak uydurmayı başaramadı. Eski enerji yoğun üretim yöntemleriyle yüksek karbon salınımına dayalı süreçlere sıkı sıkıya bağlı kaldılar. Finansal stratejileri kısa vadeli karları korumaya odaklandı. Yeşil teknolojilere yatırım yapmayı gereksiz bir masraf olarak gördüler. Sonuç olarak 2001 yılında iflas ettiler. Bu hikaye çelik sektörü gibi köklü ve geleneksel endüstrilerde bile finansal stratejilerin geleceği kucaklamaması halinde sürdürülebilir değer yaratmanın mümkün olmadığını acı bir şekilde ortaya koyuyor. Diğer örnekte Alman devi ThyssenKrupp'un çelik birimi. Bu da benzer bir kaderle karşılaştı. Uzun yıllar boyunca sürdürülebilirlik yatırımlarını ertelediler ve yüksek karbon salınımı ile enerji maliyetleri şirketi küresel rekabette geriye düşürdü. Finansal stratejileri kısa vadeli maliyet kesintilerine odaklandı. Ancak bu uzun vadede sürdürülemez hale geldi. Karbon yakalama teknolojilerine yatırım yapmayı çok pahalı buldular ve bu fırsatı kaçırdılar. Sonuç olarak şirket çelik birimini satmak zorunda kaldı. Bu örnek finansal esnekliğin ve proaktif sürdürülebilirlik yatırımlarının eksikliğinin sektörde ne kadar yıkıcı sonuçlar doğurabileceğini gösterdi. Çelik sektörü dışından da iki çarpıcı örneğe değinmek istiyorum. Bunlardan birincisi Kodak. Bir zamanlar fotoğrafçılık dünyasının devi olan Kodak dijital dönüşümü öngöremedi. Ki Kodak ilk dijital fotoğraf makinesi yaratıcılarından biriydi, icat edenlerden biriydi. Sonuç olarak 2012'de iflas etti. Diğer vereceğim örnek ise video kaset kiralama devi Blockbuster. Bu şirket de benzer bir kaderi paylaştı. 2000'li yılların başında Netflix abonelik temelli bir dijital streaming modeliyle yükselişe geçti hepinizin bildiği gibi. Blockbuster ise bu değişime direndi ve sonuç 2010'da iflas etti. Warren Buffett'ın bir şirketin sürdürülebilirliği finansal stratejilerinin kalitesine bağlıdır sözü var.
Ve Buffett yatırımlarında sadece karlılığa değil, uzun vadeli değere odaklanıyor. Biz de Buffett'tan ilhamla şimdi biraz daha yakına Tat Metal'in kendi hikayesine dönelim. Geçtiğimiz yıllardan başlayarak üretim süreçlerimizde enerji verimliliğini arttırmak ve sürdürülebilirlik hedeflerimize ulaşmak için GES yani Güneş Enerjisi Santrali ve RES, Rüzgar Enerjisi Santrali projelerine yatırım yaptık ve hala da yapmaya devam ediyoruz. Bu yatırımlar yenilenebilir enerji kaynaklarını üretim tesislerimize entegre ederek hem enerji maliyetlerimizi düşürmeyi hem de karbon ayak izimizi azaltmayı amaçlıyor. GES ve RES santrallerinin kurulumu yüksek başlangıç maliyetlerinden ötürü ilk etapta bilançomuza yük getiren yatırımlar. Ancak projeler tamamlandıkça enerji tüketimimizde önemli bir düşüş yaşamaya başladık. GES projelerimizin hepsi bu sene içinde tamamlandığında üretim tesislerimizin elektrik ihtiyacının yaklaşık %100'ünü güneş enerjisinden karşılar hale geleceğiz. RES yatırımlarımız ise enerji çeşitliliğimizi artırarak enerji güvenliğimizi güçlendiriyor. Sonuç olarak enerji faturalarımızda yıllık milyon dolar tasarruf sağlayıp karbon salınımımızı ciddi oranda azaltıyoruz. Bu karar finansal stratejimizin sürdürülebilirlik odaklı olduğunun somut bir yansıması. Çelik sektörü gibi enerji yoğun bir alanda yenilenebilir enerjiye geçiş bir tercih değil, bir zorunluluk. Bu deneyim bana şunu öğretti. Finansal liderler olarak bazen kısa vadeli fedakarlıklar yapmamız gerekiyor. Ama bu fedakarlıklar şirketimizin ve dünyamızın geleceğini inşa ediyor. Peki, finansal stratejilerle sürdürülebilirliği nasıl entegre edebiliriz? Bu konuda sizlere 6 temel öneri sunmak istiyorum. Birincisi, uzun vadeli hedefler belirleyin. Kısa vadeli kazançlar yerine 5-10 yıllık sürdürülebilirlik planları yapın. İkincisi, yeşil teknoloji yatırımları yapın. Bu yatırımlar ilk başta maliyetli olabilir. Ama uzun vadede hem maliyet avantajı hem de çevresel uyum sağlar. Üçüncüsü, regülasyonlara erken uyum sağlayın. AB Yeşil Mutabakatı, karbon vergisi ve yerel çevre yasaları gibi regülasyonları erken fark edin ve finansal planlarınızı buna göre şekillendirin. Diğeri ise geri dönüşüm odaklı stratejiler geliştirmek. Hurda çelik üretimini artırarak, kullanımını artırarak hem ham madde maliyetlerini düşürün hem de çevresel etkiyi azaltın. Çelik sektörü geri dönüşümde lider olabilir ve bu finansal stratejilerimizin temel bir parçası olmalı.
Beşinci önerim paydaşlarla işbirliği yapmanız. Tedarikçiler, müşteriler, yerel topluluklar ve üniversitelerle sürdürülebilirlik projelerinde ortaklıklar kurun. Paydaş odaklı bir yaklaşım sürdürülebilir değer yaratımının temelidir. Altıncı ve son önerim ise risk yönetimini güçlendirmek. Ham madde fiyatlarındaki dalgalanmalar, enerji maliyetleri ve küresel rekabet gibi riskleri sürdürülebilir odaklı finansal stratejilerle dengeleyin. Kodak'ın hatasına düşmeyin. Değişen trendleri erken fark edin ve uyum sağlayın. Finansal stratejilerinizde esnekliğe yer verin. Son olarak çelik sektörünün geleceğine dair bir vizyon paylaşmak istiyorum. Çelik, modern dünyanın omurgasıdır. Binalardan köprülere, arabalardan yenilenebilir enerji ekipmanlarına kadar her yerde kullanılıyor. Ancak bu kadar kritik bir malzemenin üretimi aynı zamanda çevresel sorumluluk gerektiriyor. Finansal stratejilerimizle çelik sektörünü karbon nötr bir geleceğe taşıyabiliriz. Tat Metal olarak bu vizyonun bir parçası olmak için çalışıyoruz. Değerli konuklar, konuşmamı bitirirken şunu vurgulamak istiyorum. Finansal strateji sürdürülebilir bir geleceğin anahtarıdır. ArcelorMittal, Nucor, Unilever ve Tesla cesur yatırımlarla hem dünyayı hem de bilançolarını dönüştürdü. Bethlehem Steel, ThyssenKrupp, Kodak ve Blockbuster ise değişime direnmenin ağır bedelini ödedi. Tat Metal olarak çelik küresel sürdürülebilirlik hedeflerinin kritik rolünün farkındayız. Finansal stratejilerimizi bu vizyonla şekillendiriyor, sürdürülebilirliğe yatırım yapıyor ve paydaşlarımızla işbirliği içinde ilerliyoruz. Sizler iş dünyasının liderleri olarak bu değişimin öncüleri olabilirsiniz. Sürdürülebilirlik bir lüks değil, iş yapmanın yeni standardı. Finansal kararlarınızla şirketlerinizi büyütürken dünyamızı da daha iyi bir yer haline getirebilirsiniz. Çelik sektörü bu dönüşümde liderlik yapabilir ve Tat Metal bu yolda kararlı adımlarla ilerliyor. Cesur olun, yenilikçi olun ve geleceği düşünün. Bu ilham verici zirvede yer aldığınız için hepinize teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık Cem Bey. Kısa zamanda bence gayet güzel bir hani içerikle bizi bilgilendirmiş oldunuz. Hani sizin sektörünüzü dinlemiş olduk hem de sizin sektörünüzden dünyaya bakışı görmüş olduk. Tekrardan bundan sonraki zirvelerde bir arada olmak dileğiyle diyorum.
Çok teşekkür ederim. Tekrardan bu zirvede yer almakta çok büyük mutluluk duydum. Başarılar diliyorum günün geri kalanında ve yarın da size zirvede.
Tamam, çok teşekkür ettik tekrardan. Değerli dostlar, Cem Bey'i şimdi uğurluyoruz. Kendisine bu kıymetli sunumu için teşekkür ediyoruz. Bir başka sunumu almak üzere bir iki dakika içerisinde birlikte olacağız. Tuğçe Hanım bizlerle birlikte olacak. Kendisi belirsizlikten güvenceye kurumsal ve finansal dayanıklılık adıyla sunumunu bizlerle paylaşacak. EduPlus'ın finans zirvesinde kalın, bizlerle kalın.